Gel gel. Gel bak burada ne var?
Amcaoğlu ben ona ama içinden duydum.
Gel horoz var Gel.
Sessiz. Şşş.
Ulan çekim
Soy. Hesap.
Nergis.
Al, al kızım. Al, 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 al. Al. Hı. Gel. Gel. Gel güzelim. Gel. Gel kızım. Gel güzel kızım. Gel. Gel. Ekmeğimizi. Gel benim hayatım gel. Güzelim gel. Gel bir tanem gel. Gel. Al. Bir canlanma. Al. Hı. Al kızım. Nergis. Al. Al gel kızım. Al. Al güzelim benim. Al. Korkma. Korkma güzelim. Korkma. Gel kızım benim. Güzel kızım gel. Gel yanıma. Gel bir tanem gel. Gel güzelim benim gel. Gel güzel kızım. Gel bakayım. Gel tatlım. Gel. Gel. Gel hayatım. Gel güzelim. Gel. Nergis. Al. Patatesini al. Al kızım. Al. Al bakayım. Al gel. Al. Al hayatım. Al. Ormandaki hayvanlarımızı bu şekilde evcilleştirmeden ama onların da açlıklarını hissederek bunları biraz daha doğaya uygun halde beslemeye çalışıyoruz. Değil mi güzelim? İsmi Nergis. Bunu bebekliğinden beri besliyoruz yanımızda.